Çok büyük her şey ya. Çok büyük ya. Ne gerek var ya falan diyormuşum, ağlayayım. Benim vatandaşım bunu niye yiyemiyor? Bak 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 olaya bak şimdi bak.
Vergiden kaçırmak için böyle büyüklerini yapmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ne vergisi abi?
Yok oğlum, öyle bir şey. <laughs>
Evet, tam videoya başladım. Şeye başladı herif de. Evet, Specs'teyiz. Burada türlü türlü alkol var. Türlü türlü alkol. Böyle değişik. Meyve su... Ne, aa, yine gittik ya. Beyin yine gitti. Mineral water. Manane su... Mo, neydi ya mineral water? Aa, gitti kafa. Ne suyu? Ha, maden suyu. Ha, ha. Bak kolalar molalar yine on beş dolar falan. Bak türlü türlü şaraplar on beş yirmi dolar. on beş yirmi dolar. Vay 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 vay. Vay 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 vay. Ya çok fazla detayına girmek istemiyorum çünkü bizim... Bakayım. Mandara Rosa iki bin yirmi bir Etna. Ha, İtalyan şarabı mı? Aynen Etna. İtalyan şarabı herhalde. İtalyan Sicilya şarapları dışındaki şaraplar arkadaşlar ne yapılmaz? Çok fazla içilmez. Bak. Kırmızı, beyaz şarap. Çok güzel beyaz şaraplar var. Andre Cleux şampanya. otuz bir, yirmi altı, yirmi dokuz. Etiket de şöyle parlıyor. Şöyle geçeyim biraz ben. Ya beyaz şaraplar. on üç, on dört, dokuz dolar. Böyle bir, burası da sadece böyle bir alkol mekanı. Specs. Ha, bu arada atıştırmalar da var. Şefim. Bak ama yalnız bırakıyorsun beni. <laughs> Beni yalnız bırakıyorsun.
Geldim geldim.
<laughs> Bak atıştırmalar falan da varmış. Tam bak popcorn.
Her şey var.
<laughs> Bak popcorn popcorn da var. Adamlar hani alkolün yanında aç kalmasınlar diye. Mesela bak Mortigrain. Şimdi ben mesela bunu merak ettim. Ben bir tane bundan alınır normalde de. <laughs> Gerek yok abi, dört dolar. <laughs> Alkol daha ucuz.
Alkol daha ucuz.
<laughs> Saçmalık. Bunlar da Tana Rezerve Vino Requiem Pin, Pinot Noir, Pinot Noir ama bu. Aa, burada da Cabernet Sauvignon var. Bak şimdi. Çok, ben zaten Türkiye'de de her zaman Cabernet Sauvignon. <laughs> Harbiden Cabernet Sauvignon.
iki bin yirmi bir.
Cabernet Sauvignon, Chardonnay. Ya biliyorsunuz zaten bunların türleri standart. Ama içimleri ona göre
Böyle gel.
Ben Cabernet Sauvignon'cuyum. Ben bir tane aslında şu Cabernet, Cabernet merak ettim. Los Riscos.
Gel gel, merak etme. Başka şeyler var.
Etmiyorum. Merak etmeyecekmişim.
Arjantin şarabı alacağız.
Akşam Fatih'in şarabı. Şöyle göstereyim biraz yakınlaşıp uzaktan. Etiketleri de. Evet. Gördüğünüz gibi yirmi, on sekiz, on dokuz, yirmi dolar. İşte. Burada da zaten
yetmiş dolar şu an şarap.
on sekiz, on dokuz dolar. Geniş açı çekiyorum. Güzel oluyor.
Ve ağır alkollere gidelim de ak şarapları.
Evet, bizim alkollerimize gidelim. Devam ediyoruz. Benim parmağım bu arada hep çıkıyor. Evet, devam edelim. Bakalım. Evet, burada hazır. Mixler, Bloody Mary falan hepsi hazır. Bak. <laughs> Şuraya bak. Lime juice. Lime suyu. Falan filan. İşte. Falan filan Intermina. Evet, bizim esas alanımıza geldik. Viski ve bak Clos Chatelier. Clos Chatelier. Clos Chatel. Clos Clos Çat, Çatel Çatalcı. <laughs> Çatalcı Clos'u. <laughs> Bakalım. Şöyle devam edelim. Biz viski almayacağız değil mi?
Yok, cin alacağız.
Cinler bu tarafta. Şöyle gösterelim. Evet bak. Burada on iki dolar. Yine baksana. Salatalıklı. Vodka.
Aa, bunun vodkası çok bomba.
Evet biliyorum.
Rusya'nın en güzel vodkasıdır yani.
Stolichnaya. Stolichnaya.
Bunun yaban mersinisini içiyorum ben. Bak ama yaban mersinisini.
<laughs> Sen de bulaştın abi yaban mersinli. <laughs> Burada her şey yaban mersinli ya arkadaşlar ya. Doktor Pepper diye bir şey var, içmeyin yani. Bak Pinnacle. Bunlar vodka. Vodkalar yirmi dolar kalitesinden başlıyor. Yüzlükleri, bu, bu yüzlük değil, bu kaçlık? Bir galonluk mu bu?
bir yetmiş beş.
bir yetmiş beş, iki litrelik. Evet. Burada da vodkanın ortalama fiyatı yirmi dolar. <laughs> Rahmetli Emin abi getirmişti bunlardan. Vay be. Şişesi duruyor hala da. Bu da gördüğünüz gibi farklı vodka çeşitleri. Evet, şöyle devam edelim.
Şöyle devam edelim. Ne var burada? Yine vodka. Yani vodkaların hepsi litreye vurduğumuz zaman on dört dolar. Evet. Şimdi Ozeki sake. Sake var burada. on beş dolar. Bunlar hep işte Japon işleri. Bak. Sake. Sıcak sake yapacaksın abi.
Şey buldun mu?
Sakeler var burada. Burada da tekilalar var.
Vodkaya bak burada.
Tekilalarda ortalama litresi otuz üç dolar.
İbrahim bak benim
Efendim? Yani işte biz evde yapıyoruz bunları. <laughs> Ben yapmıyorum da <laughs> yapanlar var. Şuraya on dokuz dolar. Koca. Bu kaçlık?
bir yetmiş beş aldım.
bir yetmiş beşlik. bir iki litrelik. Evet, bir yetmiş beş litre. iki litrelik.
Hatta indirime giriyormuş on sekiz doksan dokuz dolar değil mi?
on sekiz on dokuz dolar tam. yüzde kırk alkollü, yüzde seksen saf. Ee, glutensiz, yedi kere distile edilmiş.
Glutensiz yedi distile.
Vay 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 vay
Alkolde gluten nasıl oluyor merak ettim şimdi ya. Araştıralım onu da, değil mi?
vay. Şeyde ama arpa marpa bilmem ne içine giriyor ya. Onların belki glutensizdir. Şöyle çekelim.
Olabilir. Baksana e, zeytinli.
Bakayım.
Değilmiş ya bunlar şey.
Ya kurtlu tekila istiyorlar ya Türkiye'den. O zeytinler artık şey olmuş içinde.
Zeytin değil onlar, içinde başka bir şey var.
Bakayım, okuyayım abi.
Başka bir meyve var.
Okuyayım, okuyayım hemen abi.
Oya.
Natural fruit.
Oya.
Abi o ne biliyor musun?
Başka bir kayısı gibi bir şey değil mi?
Kayısı.
Ye- e, yeşil kayısı.
Kayısı, evet. Evet. Yo, normal kayısı da şişe yeşil. <laughs>
Bak biberli, yeşil biberli.
Ha, aynen. Bakayım şöyle yine. Evet. on üç dolar. yirmi dolar. Abi biz şu cinimizi alıp gitsek mi artık ya? Ha?
Niye? Ee, şey, e, bu, e, Afakanlar mı geldi?
Sinirim bozuldu.
Sinirim bozuldu değil mi?
Evet evet. Çok. Oo, burası, burası bu arada yine buram buram.
Buram buram. Buram buram.
Oh, mis gibi koktu.
Abla, abla.
Arkadaşlar ama Amerika'da farklı kokular farklı.
Abla çekmiş ya.
Abla, abla bir de kapalı da şey yapmış, içmiş. <laughs> Dışarı çıkınca.
Üstüne.
<laughs> Diğer adamlar da gülüyor. Nereden geliyor bu koku ya?
İşte Teneke zenci
Abladan mı geliyor? Maşallah ya. Abla şey.
Ha gel, cinler burada işte, bombayla.
Evet pardon, özür dilerim. Hemen geliyorum. Heh.
Gelmiş.
Geldik. iki litrelik Bombay Sapphire. Bu bizim abi bir böyle bir buçuk günlük içeceğimiz bu bizim.
otuz beş. otuz altı dolar.
otuz altı dolar. Hemen al abi bir tane. Hiç şey yapmayalım.
Şu nedir Aycin diyor.
Dry gin. O sade bu safir, safir biz safir içiyoruz genelde ama bu çok su gibi ya. Bu çok böyle su gibi.
Diğerlerini de göster. Bak Fransız burada cin, cin varmış.
Göstereyim. O Citadel o, o da çok meşhur. kırk bir. Ya bu da çok güzel bir cin. Belfour var. Bak. Belfour var.
Bak aa, bak.
Ee, Ruinart var. Ya en çok mesela Türkiye'de gidenlerden bir tanesi Tanqueray, Tank, Tanqueray, Tanqueray, Tanqueray. Bu mesela çok gidiyor.
Ralph.
Mekanlarda falan zaten bundan açtırıyoruz <laughs> genelde.
Ucuz diye mi?
Yo pahalı. Türkiye'de pahalı.
Evet, Türkiye'de pahalı.
Şeyden yani Bombay ile şöyle söyleyeyim Beefeater arasında bir içki.
Arada. Sen
Ama mesela Beefeater Türkiye'de daha pahalı. Şey daha ucuz. Şu Tanqueray daha pahalı. Ona rağmen Tanqueray burada daha ucuz. Beefeater burada daha pahalı. Neden? Çünkü Beefeater'ın burada litresi daha büyükmüş. <laughs> Tamam şimdi anladım.
Evet.
Şimdi oturdu.
otuz iki.
Beefeater da alabiliriz. otuz iki güzel. Ee, Bombay Sapphire da alabiliriz. Şimdi Bom bak Beefeater'ın şu aslında şeye Bombay Dry buna eşit. Bombay Sapphire ayrı bir olay. Bence Bombay Sapphire alabiliriz. Bombay Sapphire.
Burada zeytinyağı var bak.
Abi onlar şey ya. Güzel değil ya.
otuz beş dakika.
Şöyle göstereyim fiyatlarını da.
Bak şu Martin'i merak ettim.
Şöyle göstereyim.
Martin Miller.
Martini'nin cini o, aynen.
O da
Martin Miller'ın cini. Martini değil bu arada yani Martini var.
Martin Miller.
Martin Miller's. Gönül isterdi ki şurada bir tekel göreyim ama. Bu ne ya? Kolonya şişesi gibi yapmışsınız bunu. Ama yalnız Oak, Old Tom Gin yani. Gin yani. Evet hocam.
Blackberry, Raspberry'li.
Bir de şöyle organik cin varmış. Organik cin. Motor yağı. Yani motorları yağlamak için birebir. <laughs> yirmi yedi yirmi sekiz dolar.
Senin motor kaç silindir?
Benim motor kaç C C? <laughs> Benim motor büyük. Bunları yer yutar. <laughs> Şişesiyle beraber yer yutar.
<laughs> Yetmez sana. <laughs>
<laughs> Bak Aviation, Amerikan Gin. Yani bu artık bu, bu yani kaç şey bu? Kaç metre bir cin? Yarım yarım kaçlık bu?
Mekanda açtırıyorsun bunu, düşünsene. <laughs>
Mekanda açamazlar ki bunu. beş kişi altı kişi zar zor açarlar. Bu kaçlık bu ya?
kırk iki, bir yetmiş beş. O da iki litre. Niye böyle gözüme büyük göründü?
Şey, e, daha uzun yapmışlar.
Abi bu çok büyük ya.
Ya evde barın olduğunu düşün burada.
Hah bak şimdi Gordon's, bizim içtiğimiz Gordon's. Mesela Cilveis, kapıdan içeri sokmam. Kapıdan içeri, kapıdan içeri. Aa, evlerden ırak ama bak Gordon's burada farklı şu anda Gordon's'un şeyi, şişesi.
Evlerden ırak olsun.
Ya da biz, bizim bu içtiğimiz Gordon's'lar Türkiye'de böyle değil. Gordon's içiyorum.
Bak burada kaliteler burada bak bak bak.
Cilveis kapıdan içeri sokmam. Beefeater'cıyım ama Bombay affetmem.
Burada kaliteler burada galiba bak. yetmiş beş dolar.
İşte Botanist. Azley, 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 Ay, Ay, Ayley, Ayley Gin. Frederick's Gin.
Tur yapalım şöyle arka tarafına.
Yapalım hocam. Ya burası gerçekten çok büyük bir alkol shop. Hani bu tarafı var. Şu taraftan ayrı yere gidiyor. Bu tarafı var. Bu tarafı bambaşka bir yer.
Burası küçük olan mağaza.
Bu taraf bir de bu taraftan daha gidiyor. Bu tarafa
Burası, burası küçük olan mağaza.
büyük olan mağazasına <laughs> gitmek istemiyorum ha. Burada ne var?
Hey, bak burada güzel toniklerim var. Gel. Seni ilgilendiren konu boş ver.
Pots. Ha burada şeyler, romlar var. Bak. Malibu. Malibu ha Malibu. on dokuz dolar. Kaçlı? Litreli. Bir de şey Kaptan Morgan falan bakayım. on beş dolar. Türkiye'de en çok tüketilen şeyler işte. Kaptan Morgan romu, bir de Malibu. Zaten üç dört çeşitten fazla yok Türkiye'de.
Niye? Havana rom içmiyorlar mı?
Yok. Malibu var ya. Malibu'nun bir de bir çeşidi var. Standart. Bak burada kaç tane çeşidi var Malibu'nun. Şuraya bak. Malibu'nun kaç tane çeşidi var.
Bilekleri varmış bakalım.
<clears throat> Bakalım şöyle Kaptan Morgan'ın bunlar viskileri döndü. Kraken.
Burası, burası nasıl? Rom değil mi?
İşte aynen. Ya bir tek şunu Kaptan Morgan'ı çok rahat Migros'larda bulursun. Son beş dakikayı çekmemiş.
Plastiğini yapmışlar ya viski bardağı. Viski bardağının plastiği ama orijinal gibi duruyor bak.
Şaka.
Yani.
Aa. Allah kahretmesin. Allah sizin cezanızı vermesin falan diyorum.
Bak plastik şekilde.
<laughs> Şeylik, pikniklik ya. Plastik şekil.
Kokteyl şekli.
bir yirmi beş mi?
dört küsür. dört on bir.
dört dolar.
Ama git ötekini on dolara mı alıyorduk ya?
Evet.
Şöyle.
Şöyle insanları çekmeden.
Gel bizim rakıyı bulalım.
Burada bardaklar da var. Aa bak şimdi şarküteri tarafı da varmış. Adamlar çok zeki iş yapmışlar ya. Yani hani alkolünü alkolünü koymuş. Hani yiyeceğini içeceğini ve şarküteri bölümünü de koymuş. Şöyle isli peynirlerden balzamikli peynir, garlic peynir, Parmesan. Şöyle fiyatlarını göstereyim.
Tadımı yapmak istiyor musun?
Ya istiyorum.
Viski tattırayım.
Hadi viski tadımı yapalım.
Diyorlar, limon, limoncellolar.
Limoncello artık yani limoncello kusacağım. Limoncello kusacağım. Artık Türkiye'de herkes limoncello, limoncello. Yıllar oldu içeli. Daha Türkiye'ye yeni gelen şey limoncello, limoncello, limoncello. Margarita. Burada da hazır mixler var.
Biralar falan var ya. Karışım biralar var. Böyle Jack'in falan karışımlı biraları var. Jack Daniel.
Her şey e, bir de Jack'in kolayla Jack karışık falan filan kutu. Onlardan falan var da bayağı bir şey, bir şey de karıştırmamak lazım arkadaşlar. Bakıyorum şu anda.
Bunu işte vergiden dolayı ülkemizdeki gibi vergiden kaçırmak için böyle büyüklerini yapmışlar arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Ne vergisi abi?
Yok oğlum öyle bir şey. <laughs> Burada bedenler büyük olduğu için adam öyle yapıyor.
Burada her şeyler, her şey çok büyük ya. Ultra, ultra extra large yani. Onun aşkı bana extra large diyormuş. Ya gerçekten abi yani çok büyük her şey ya. Çok büyük ya. Ne gerek var ya falan diyormuşum, ağlayayım. Benim vatandaşım bunu niye yiyemiyor? Bak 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 olaya bak şimdi bak.
Şeyini
Bakar mısın?
hazır açıyor.
Tam hazır abi yani bak. Şeyi de bölmüşler.
Böyle
Bak.
dilimlemişler aynı.
Dilimlemişler. Hayır, hindi füme, cettar. Bak. <laughs> Fümeler.
Misafir geliyor açıyorsun.
Misafir geliyor, açıyorsun, önüne koyuyorsun. Harika ya. Gerçekten harika.
Rakımızı bulamadık ya bu kadar pahalı.
Rakımızı bulamadık. Biz bu <laughs> Biz bu arada rakı arıyoruz arkadaşlar. <laughs> Rakı bulamadık. Rakı vardı şimdi. Geri adım da atmak istemiyorum. <laughs> Rakı arıyoruz yani. Hadi bakalım hocam, rakı bulabilecek miyiz? Soralım. Where are the Turkish rakıs?
Turkish Rakı is over there, section two.
Oh.
It's in the middle between the two aisles.
Section two. Okay, thank you very much.
Yeah, yeah, thank you.
İşte ne demişler? Sonra sonra demişler Bağdat bulunur. Sorduk. <laughs> Evet, Section two'dayız. Section two. <laughs> İki şeyin arasında dedi şunların. Şu arada dedi. Biz bir tek bu araya girmedik bu arada hocam. İşte bir tek bu araya girmedik.
Yani Türk rakılar.
Vay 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 vay. İnsan duygulanıyor ya. Vallahi duygulanıyor. Ya böyle memleketinden bir şey görünce çok değişik oluyor insan ya.
Ha, bak Karaefe var mı? otuz beş otuz altı dolar.
Arkadaşlar bu arada yani Chivas Regal'den daha pahalı içkilerimiz, bununla gurur duymamız lazım.
Gerçekten şu an yani Efe Gold otuz beş dolar, otuz beş kırk. Bunlara vergi de gelecek değil mi da?
Yabancılar
yüzde sekiz yirmi beş.
yabancılar içmesin diye yapıyorlar abi. Yani bizim rakımızı niye içsin adamlar?
Aynen. Baksana.
Burada Türkler alıyorlar ya rakıyı.
Efe Gold, Efe Yeşil Üzüm, Yeni Rakı.
Onlardan gene kazanalım derdinde.
Üç çeşidimiz var. As bayrakları. As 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 as. <laughs>
Benim aklıma şey geldi İbrahim ya.
Evet.
Acaba Beylerbeyi'nin şeyini mi alsak?
Distribütörleri mi?
Yani.
Vallahi olabilir abi.
Ana Yagerler buradaymış bak.
Evet.
Sen bunları nasıl atladın?
Arkadaşlar Yager'le aynı fiyatlarımız. <laughs> yirmi dokuz seksen o
Ama ya, sen Yager'le aynı derken.
ama yok, şuna baktım.
Tamam baktım, pardon, sorry sorry sorry.
Aha, aynen. Yager'den daha pahalıyız. Yine as bayrakları. As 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 diyor. O bir yedi mi?
bir yetmiş beş burada böyle yani.
bir yetmiş beş. Ee, bir yetmiş beşti otuz sekiz gram.
Campari'ler var.
otuz sekiz dolar.
Milano Campari.
Yani bir tane çeşit, iki tane çeşit tonikle bizi kandırıyorsunuz. Üç çeşit, dört çeşit tonik var. Uludağ, Schweppes, Schweppes Lime, Schweppes Sade, Schweppes. Bir de bir tane daha çıktı. O.
Şu Schweppes Club, Schweppes Zero, Zero Sugar, e, Tonic Water,
<laughs> Şey, şekersiz.
e,
Zero sugar. Evet.
işte ya birkaç çeşit var.
Bu ne? Cam. Şunu alalım ya. He?
Ne, ne
Cam, cam abi. Sade.
Tonic.
Less sweet, az şekerli. Crisp and dry. Bunu, bunu bence bir alalım, deneyelim. Ya da sade içelim abi.
Sade mi içeceğiz?
Sen şey mi seviyorsun?
Ben
Ya bakar mısın? Tonik çeşitlerine bakın arkadaşlar. üç dolar ya. Evet, devam edelim.
İbrahim nasıl buldun Specs'i?
Vallahi çok hani adından da belli anlaşılacağı gibi Specs.
Değil mi?
Yani spec.
Abi yerlere göklere sığamıyor.
Special yani.
<laughs> Böyle bir organizasyon yapmış. Teşekkür ediyoruz sahibine.
Çok yani bunun artık sonunu bitirmek mümkün değil. Bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Abi söylemek istediğim şey.
Vallahi yok. Söylenecek bir durum yok. Biz bir cinimizi alalım.
Ee, cinimizi alalım artık çıkalım. Yani biz bir beş dakika cin almaya geldik buraya. Bu arada parmaklarım falan çıkıyor ama artık kusura bakmayın arkadaşlar. Şeyi almadım.
Gel buradan bombayımızı alalım.
Tripodu. Değişik değişik tipler.
Deneme için tester yapacak mıyız? Bombayı. Amerika'daki bombayı.
Ya neyini test edeceğiz abi işte. Bilinen sevilen marka.
Tamam.